Cevap.
Ben de üç kök iki buldum.
üç kök iki. Evet, üç kök iki. Cevap üç kök iki. Nasıl yapabiliriz onu gösterelim. Şimdi açıortay var. Görüyor musunuz? Bir açıortay var. Şöyle bir uzatma uzattığımız an şu oluşan şekil kare midir değil midir? Şu şekil kare mi?
Kare.
Karedir değil mi arkadaşlar? Kare olduğunu görüyorsunuz ki köşegenlerin kesim noktasıdır ayrıca bu. Şöyle bir ben uzatırsam yukarıya doğru hepsini uzatırsam yani köşegenler geldiğini görebilirsiniz. Yani şurası üst taraf altı ise alt tarafta altı olmak zorunda. Tamam mı? altı olduğuna göre şurası da altı olmak zorunda. E A da altı olmak zorunda. E, bir kare kırk beş derece, kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Hepsinin her birinin kırk beş derece, kırk beş derece olduğunu biliyoruz. doksanın karşısı altı ise kırk beşin karşısı üç kök iki olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. X buradan eşittir üç kök iki gelip gelir. Geçelim bu soruyu. Biraz önce de vardı zaten bu soru. Ee, yeni bir sorumuz var. Şöyle iki dakika süre, düşünme süresi verelim. Devamını da çözeriz. Çevresi kırk sekiz. Hmm. Kaç buldunuz?
yüz sekiz mi hocam?
yüz sekiz mi hocam?
yüz sekiz yani. Zor bir soru değildi. Arkadaşlar bakış açısı önemli bu tarz sorular. Yani parça parça da gidebilirsiniz. A mesela bir kenar A deriz, tamam mı? Hani şu x'in toplamı A olur, doğru mu?
Evet.
A olur. Alttan A var, üstten A var, yandan A var. Sağdan bakan bir insan A görür, bir tane daha A görür. Soldan bakan bir insan ise A görür, bir tane daha A görür. Toplamda sekiz A mı görüyoruz arkadaşlar?
Evet.
sekiz A eşittir kırk sekiz santimetre ise A buradan altı santimetre gelir. A dediğimiz yani karenin bir kenarına A demiştik. Buradan, buradan ise bir karenin alanı A kareden otuz altı santimetre kare gelir. otuz altı santimetre kare. E diğer alanlar da otuz altı santimetre kare olduğuna göre bize toplam toplamını sormuş. Cevabımız yüz sekiz santimetre karedir arkadaşlar. Tamam mı? Sıkıntı var mı?
Yok hocam.
Zaten çözmüşsünüzdür. Size yani gerek zaten altta da çıkıyor zaten cevabı. Ee, şöyle yeni bir sorumuz. Ee, dokuzuncu sınıfla onuncu sınıf karışım soru. Hız, hız zaman sorusuyla e, geometri. Ne yapabiliriz?
Arkadaşlar yani çıkış yolunuz şu. Ee, nasıl anlayayım? Zaman, zaman sabitse alınan hız kadar yol alınır. Yani hız gördüğünüz yere yol da kabul edebilirsiniz. Mesela yavaş alan, yavaş giden araç üçün katı kadar yol alıyorsa hızlı giden yedinin katı kadar yol alır. Yani ben şu yorumu yapayım. Hani B'den yavaşa giden E'ye kadar üçün herhangi bir katı kadar yol aldı. Doğru mu? üç üçün katı kadar yol alırsa B'den dolanarak yine E'ye kadar gelen araç aynı sürede yedinin katı kadar yol almak zorunda. E, K gördüğümüz yere dört yazalım. Çünkü kare dörde bölüne, karenin yani çevre hesaplayacağımız için dörde bölünebilen bir sayı olabilir. Veya da hesaplamasak çıkar mı? Çık, biraz gıcık işlem oluyor. E, K gördüğümüz yere kaç yazalım arkadaşlar? dört mü yazalım? Yani sayısal değer verirsek yani bir kere yavaş hızlı giden yedi çarpı dörtten yirmi sekiz yol alıyorsa metre santimetre neyse yavaş giden üç çarpı dörtten ne kadar yol alır arkadaşlar? on iki yol alır. E buradan toplam kaç yol kaç yol varmış? Yani yolumuzun uzunluğu toplam kaçmış? kırk. Bu kırk dediğimiz şey karenin nesi? Çevresi mi değil mi? Yani çevre kırka eşit. Karenin bir kenarı kaça eşittir arkadaşlar? ona mı eşittir? Her birine on dersek on, on, on dersek toplamda on iki gitmesi için geriye kaç kaldı arkadaşlar? iki mi kaldı?
Evet.
Diğeri de yirmi sekiz gittiği için şurası da sekiz olursa gerek. İyi bakın yirmi sekize on iki gitmiş oldu. Benden ne demiş? E A'nın D E'ye oranı demiş. Kaçtır burada E A'nın D E'ye oranı?
iki bölü sekiz. bir bölü dört.
iki bölü sekiz, bir bölü dört cevabımız geliyor arkadaşlar. Ben şu merak ettiğim bir şey, bu soruda bir E B doğru parçasını niye vermişler onu düşünüyorum. Yani soruda E B hatası var herhalde. Vermeseler de olurdu. Yani bu tarz soruları nasıl, en azından hız zaman sorularını da görmüş olduk. Nasıl yapıldığını gör, anlamış olduk. Geçiyorum. Bu arada şey, şu anda çift görüntüm var mı?
Yok hocam.
Gayet iyi oldu değil mi böyle şimdi?
Evet.
Alttaki yazı hoşum, güzel mi?
Çok güzel. Ne koyayım?
YouTube üzerinden tekrarını izleyebilirsiniz. Vay koçum benim. Ne artistçe yazmışız. Neyse soruya geçelim. Ee, ne diyor ya burada? üçe iki bir oran var. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakın e, e, şeyden tanjanttan çıkabiliriz. Anlatabildim mi? Burada tanjanttan da çıkabiliriz. Nasıl çıkabiliriz? Merak ediyoruz. Ben şuraya bir alfa dersem, bak şuraya bir alfa diyelim. Hazır anlatmışken on birinci sınıfın konusunu da anlatmış olalım burada. Hani telafimizde. Bir kere tanjant alfa eşittir. Tanjant alfa eşittir. Kaç arkadaşlar? iki bölü altı mıdır?
Aynen.
Değil mi? Hani veya da bir bölü üç alabiliriz. Doğru mu? Eğer kenarları bilmiyorsan, yani bilinmeyen bir üçgense x bölü üç x de yazabilirim. Doğru mu arkadaşlar? Hepsi doğru. Tanjant alfa. Yani alfanın bulunduğu bir dik üçgende karşının kenar oranı bu. Şimdi alfa dersek, şuraya beta dersek demek ki bu alfa beta'nın bulunduğu bir dik üçgen. E, doksan dereceyi tamamladığıma göre şuraya beta demek zorundayım. Çünkü alfa ile beta'nın toplamı doksan dereceydi. Mecbur C açısı kaç olmak zorunda? Alfa mı arkadaşlar? E bu alfanın bulunduğu dik üçgende iyi bakın, şu bu alfanın bulunduğu dik üçgende tanjant alfa bir bölü üç müydü? Yani x bölü üç x miydi? Buradan ben D F'ye x dersem D C'ye kaç x demek zorundayım mecbur? üç x mi demek zorundayım? Anlaşılmayan bir nokta var mı?
Yok hocam.
Bu bir kare olduğunu biliyorum. Karenin bütün kenarları birbirine eşit. Eşit olduğuna göre x artı altı yani A D'nin uzaklığı D C'ye eşit olmak zorunda. üç x olduğuna göre benim x dediğim şey kaçtır arkadaşlar? X dediğim şey kaç geliyor? üç mü geliyor buradan? Yani karenin bir kenarı dokuz santimetreymiş. dokuz. beşe benzedi. Bizden karenin alanı sormuş. Alan eşittir dokuzun karesinden seksen bir santimetre kare gelir arkadaşım. Tamam mı? Anlaşılmayan bir nokta var mı burada? Tanjant hazır işe yapmışken de tanjantı anlatayım demin.
Yok hocam.
Tanjant dışında da benzerlik kurallarını uygulayabiliriz ama biliyorsunuz ki trigonometri en benzerlik kuralları özelleşmiş halidir. Şöyle bir yeni bir soruya bakalım, var mıymış, neymiş, ne olmuş? Aha da on dördüncü sorumuz. Pardon. Özür dilerim. Heh, şöyle daha rahat görürsünüz. Arkadaşlar bu soru ellerinizden öper. Ee, size bu soru simetrik bir şekil sorusu olduğu için sorunun çözümü çok basit arkadaşlar. Ee, şöyle anlatayım. Mesela bir çizim üzerine anlatmak istiyorum. Şöyle boş tahta çıkarttım. Herkes baksın. Herhangi bir kare var. Tamam mı arkadaşlar?
Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle çizdiniz. Görüyorsunuz değil mi? Yani dikilen, eğer bunlar birbirini dik kesiyorsa her biri, her biri birbirini dik kesiyorsa iyi bakın. Ortadaki şekil, şimdi kare bir simetrik şekildi yani. Kare çok güzel bir simetrik şekil, doğru mu? Hani e, kaç tane simetri ekseni var karenin? Bir dikey var, bir yatay var, bir iki tane de çaprazdan dört tane simetri ekseni olduğu için bunlar da simetrik çizgiler olduğu için ortadaki ifade bir kare oluşur. Yani şu bir karedir. Dolayısıyla şu uzunluk ile şu uzunluk, iyi bak, şu uzunluk ve şu, yani bu uzunlukların hepsi birbirine ne olmak zorunda? Simetrik şekillikten, şekilden eşit olmak zorunda. Buna bağlı sıradaki soruyu bir bakalım arkadaşlar nasıl çözülüyor. Size bırakayım. Bir mantık verdim. Biraz önce çizmiş olduğum mantık bu soruyu çok rahat çözecek. Benzerlik kuralları da geçerli. Ben sadece bilmeniz gereken kısmı söyledim. Cevap kaç olabilir? Çözelim mi? Ben iki, bir dakika kardeşim bakayım.
seksen mi hocam?
altı, otuz altı, kırk, kırk, kırk. altı, dört, dört kere dört kere dört, on altı, elli iki. Şöyle bir ben yardımcı olayım. Bak. Şeklin ne demek istediğimi anlatacağım. Şekilde ne demek istendiğini göstermeye çalışıyorum. Tamam mı? Oldu mu? Simetrileri görüyor musunuz? Yani şöyle kalemi alayım. Yani kırmızılara takılmayın da hani ben ne demek istediğimi anlatmak için şöyle uzattığımı düşünün. Şöyle uzattım. Şu bir kare. Doğru mu arkadaşım? Doğru. Kare olduğu için bütün kenarları iki olmak zorunda. Bir kenarı iki ise. Şuraya kaç kaldı? dört. Şu üçgenle şu üçgen benzer olduğu için burası da dört olmak zorunda. Hatta en başta F B şöyle F B eşittir A F de diyebilirdik. Yani simetriden geldiği için. Niye? Çünkü Pisagorlar birbirine eşit. Hipotenüsler birbirine eşit. Buradan bakın şurası F B dört. A F kaç? altı. Ben Pisagor uygularsam şu karenin bir kenarına x dersek x kare eşittir altının karesi artı dördün karesinden x eşittir kaç geldi arkadaşlar? Kök içinde elli iki mi geldi? otuz altı. Herhalde görmüyorsunuz yazıdan dolayı da. Şöyle yazayım. X kare eşittir altı, otuz altı artı on altıdan elli iki. Buradan x kaç geldi? Kök içinde elli iki gelir mi? E karenin alanı kök elli ikinin karesi olduğu için cevabımız kaç? X kare olduğu için cevabımız kaç çıktı arkadaşlar? X kare eşittir elli iki yazabiliriz. Bu soruyla ilgili anlaşılmayan bir nokta var mı? Bakın bu soruyu aklınızda iyi tutun. Bu tarz bu mantığı. Nedenini söyleyeceğim. Çünkü bu yıl analitik geometri dersinde bu özelliği analitik geometri içinde göreceksiniz. Yani sorunu kolay, kolaylaştıracak durumlar ortaya çıkacak. Hocam ben bunu biliyordum, çok kolaymış diyeceksiniz, tamam mı? Onun için diyorum yani. Geçelim bu soruya.